Mert, öncelikle başarılar tabii ki. Yarın çok önemli bir maç olacak. Ee, Avusturya'daki maçtan önce de seninle konuşmuştuk. Çok özel bir maç olacak benim için demiştin ama sonuç biraz bizim için ağır olmuştu. Peki bu karşılaşmada sence neler farklı olabilir? O maç bu maçı etkileyebilir mi sana göre?
Ya bu maç öncelikle daha özel olacak tabii ki benim için. Sonuçta çeyrek finali bileti var. Onu da her iki takım almak istiyor. Umarım yarın iyi bir sonuçla gülen taraf biz oluruz.
Merhaba, hayırlı olsun. Tekrar inşallah gönlümüz, kalbimiz sizle beraber. Demirören Haber Ajansı Serhan Türk. E, gol atmak kadar gol yememek de çok önemli bu karşılaşmada. E, sen ilk maçın kilidini açtın, çok güzel bir gol attın. Ama Arda Güler'in golü seni biraz unutturdu golünü ama e, savunma anlamında e, daha fazla iş düşüyor diyebilir miyiz bu maç için?
Ya şöyle, biz rakibimizi çok çok iyi analiz ettik geçtik, e, geçmiş olduğu günlerde. Gerçekten çok iyi hazırlandık. O yüzden e, ilk maça benzer bir maç olmayacağını düşünüyorum. E, çok iyi hazırlandık. O yüzden e, inşallah tur atlayan taraf biz oluruz.
Grüß Gott aus Wien.
Ja.
Haben Sie viele Anrufe von Ihren Wiener Freunden in den letzten Tagen bekommen? Welche Emotionen haben Sie bei diesem Spiel? Ihr Tor, Ihr wunderschönes Tor ist bisher das erste oder wird es vielleicht das einzige bleiben, das mit Rapid in Zusammenhang steht.
Ja, natürlich, ich sag mal so, es ist für mich auf jeden Fall ein sehr besonderes Spiel. Dementsprechend haben sich auch sehr viele Freunde äh, aus Wien, generell aus Österreich gemeldet. Die werden auch, die meisten werden auch morgen im Stadion dabei sein. Und ja, ich freue mich schon aufs Spiel. Äh, hoffentlich wird das ein schönes, faires Spiel und der Bessere soll gewinnen.
Gürler Akgün, beIN Sports. Şunu sormak isterim. Öncelikle tabii ki başarılar diliyorum. Türkiye'nin kalbi yarın sizlerle olacak. Biraz önce sahaya çıktınız, tribünlere baktınız, fotoğraflar çekildiniz, gördük. Neler hissediyorsunuz? Buraya gelirken heyecanınız nasıldı? Yarın nasıl bir güne uyuruz sence? Neler hissettiğini paylaşır mısın?
Ya zemine bastığımız o anda zaten herkesin düşüncesinde acaba yarın bizim taraftarımızda nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Hep onu hayal ediyoruz. Gerçekten oynadığımız maçlardan sonraki görüntüler de bizi çok mutlu etti. Hep taraftarlarımızla birlikte, hep birlikte sevinerek o coşkuyu yaşamak çok ayrı bir duygu. İnşallah yarın da e, buna benzer duygular yaşarız.
Emre Kaplan, A-Spor, Mert ve hocaya başarılar dileyelim. Turnuva başından beri, hatta öncesinden beri çok fazla sakatlık ve ceza durumu oluyor ve savunma hattında, gerçi milli takımda belki bu birlikte oynama alışkanlığı her zaman olmuyor ama hep değişen dörtlüler görüyoruz. Bu seni nasıl etkiliyor? O savunma kurgusunu oluşturma anlamında sizi zorlayan bir durum mu?
Ya ben şöyle düşünüyorum, zaten e, cezalı ya sakat bir oyuncumuz olursa bile antrenmanlarda, idmanlarda birbirimizi tanıyabiliyoruz. Sonuçta üç dört haftadır beraber her gün e, antrenmanlara çıkıyoruz. O yüzden herkes birbirini çok iyi tanıyor. Uyum da çok iyi takım içerisinde. Moral, motivasyon herkesin çok yüksek. O yüzden e, kim oynarsa oynasın e, hiçbir problem olmayacağını düşünüyorum.
More question for the player?
T V Spor, Çiğdem Günal, Mert, turnuva başlamadan önce medyanın ve e, tabii bazı taraftarların on birinde sen yoktun ama Gürcistan maçında da attığın golle birlikte e, performansı beklenen birkaç oyuncunun üstüne çıktın. E, Süper Lig'de sert bir şampiyonluk yarışı varken kendini bu turnuvaya nasıl hazırladın ve kendini şu anda nasıl hissediyorsun? Yüzde kaçında oynuyorsun? Teşekkür ederim.
Ya şöyle söyleyeyim, zaten milli takıma gelen her futbolcu yüzde yüzünle oynamak zorundadır. Ben e, oynamadığım sürede Fenerbahçe'de e, kendimi hep hazır tuttum. E, hayalimde hep şampiyonaya katılmak vardı. O yüzden e, o gün gelene kadar kendimi gerçekten hep, hep hazır tuttum. E, o gün de geldi. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun hep yüzde yüzümü vererek, e, hak ederek e, formayı alabildiğimi düşünüyorum hocadan. Tabii ki bu da hocanın tercihi. E, hoca da beni tercih, tercih ettiğinde yüzde yüzümü hep vermek için elimden geleni yaptım.